Demir ne oldu? Çekilebildi mi tomografi?
Çekildi. Ben doktorun yanına çıkıyorum.
Tamam, ben de geliyorum seninle.
Doktora gidiyorum.
Biz geliyoruz hemen.
Pis yalancı o, pis yalancı.
Çok ayıp.
Hah, İhsan Bey, durum nedir?
Demir Bey. Ee, şimdi Öykü'nün rapor sonuçları henüz gelmedi. Ama ben bu gece Öykü'yü müşahede altında tutmak istiyorum açıkçası. Ee, ama tabii raporlar çıksın. Yani ne olduğunu tam olarak anlayalım. Yarın taburcu ederiz, olur mu? Ama bu arada bu gece burada kalması için Öykü'yü ikna etmemiz gerekecek yine.
İkna edeceğiz, yapacak bir şey yok. Ta yani bundan sonraki süreçte ne yapacağız, ne olacak?
Demir Bey, yani şimdi rapor sonuçları nasıl çıkarsa çıksın daha önce konuştuğumuz her şey aynen geçerli. Yani Öykü'nün kaygı duymaması, iyi beslenmesi, iyi uyuması zaten bunlar bildiğiniz şeyler. Yani bunlar onun hayatının olmazsa olmazları.
Ne gerekiyorsa yapacağız İhsan Bey. Teşekkür ederiz. Bize şimdilik müsaade.